Merhaba sevgili ikiler, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün eldeli toplama işlemine bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk önce bir sorumuz var. Sorumuzu okuyalım. Efe birinci gün yirmi dört ve ikinci gün otuz üç sayfa kitap okudu ve kitabını bitirdi. Efe'nin okuduğu kitap kaç sayfadır diye sormuş bize burada. Şimdi arkadaşlar bakın, Efe birinci gün yirmi dört sayfa kitap okuyorsa, ikinci günde otuz üç sayfa kitap okuduysa eğer, benim toplam okuduğu kitap sayfasını bulmam için ne yapmam gerekiyor? İkisini birbirinin üzerine eklemem gerekiyor. Ekleme deyince de hangi işlem aklıma geliyor? Tabii ki toplama işlemi aklıma geliyor. Arkadaşlar yirmi dört ile otuz üçü toplarken ne yapmam gerekiyor? Önce birler basamağını alt alta toplamam ve sonra onlar basamağını alt alta toplamam gerekiyor. Yani önce birliklerimi topluyorum, sonra onluklarımı topluyorum. Önce birliklerimi toplamak için bunları bir onluklarına birliklerine ayıralım arkadaşlar. yirmi dörtte kaç tane onluk var? iki tane onluk var değil mi? on, yirmi. dört tane de birlik var. bir, iki, üç, dört. Burada şekilde de çizdim. otuz üçte üç onluk var ve üç tane de birlik var. üç tane onluğumuz on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç olacak şekilde üç onluk üç birliğimiz var. Şimdi ben önce birler basamağımdan birliklerimi toplayarak başlıyorum işe. dört tane birliğim var. üç birlik daha üzerine ekliyorum. beş, altı, yedi. Toplam kaç birliğim oldu? bir, iki, üç, dört tane zaten vardı. beş, altı, yedi birliğim oldu mu? Evet. dört, üç daha yedi birliğim oldu. Şimdi onluklarıma geçiyorum. iki onluk, üç onluk daha. Bakın bir onluk, iki onluk burada var. üç, dört, beş. Toplam kaç onluğum oldu? beş tane onluğum oldu. Onluklarımı da bu şekilde buraya çiziyorum. iki, üç daha beş onluk oldu. Her zaman ben bu şekilde mi toplayacağım toplama işlemimi? Hayır, bu kadar uzun uzun uğraşmayacağım ama ben size göstermek için önce birlikleri sonra onlukları topladığımızı göstermek için bu şekilde yaptım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. dört, üç daha yedi. Birler basamağını birler basamağıyla topladım. Birler basamağına yazdım. Onlar basamağımı iki, üç daha beş. Onlar basamağıyla topladım ve onlar basamağına yazdım. Yani Efe'nin okuduğu kitap sayfa sayısı kaçmış arkadaşlar? elli yedi imiş. Peki ben bu toplama işlemimi alt alta yaptığım gibi yan yana da yapabilir miyim? Evet. yirmi dört sayfa ilk gün okuyor. otuz üç sayfada ikinci gün okuyor. Önce birler basamağımı topluyorum. dört, üç daha yedi. Sonra onlar basamağımı topluyorum. iki, üç daha beş. elli yedi sayfa imiş Efe'nin okuduğu kitap sayfa sayısı. Şimdi eldeli toplama işlemimize bakalım. Sorumuzu okuyalım.
Çiftliğimizde otuz yedi koyun, yirmi beş inek vardır. Toplam kaç hayvan vardır? Hem koyunlar hem de inekler hayvan değil mi? O zaman bunların toplam sayısını bulursak çiftliğimizdeki hayvan sayısını buluruz. Toplam sayısını bulmak için ne yapacağım? İkisini birbirinin üzerine ekleyeceğim. Yani toplama işlemi yapacağım. otuz yedi koyun, yirmi beş koyun daha. otuz yediyi onluklarına birliklerine ayırıyorum. otuz yedide üç onluk, yedi birlik var değil mi? on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Peki yirmi beşte iki onluk, beş birliğim var değil mi? Bakın on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi bunları topluyorum. Şimdi arkadaşlar eldeli toplamada işte burası benim için önemli. Bakın yedi birlik, beş birlik daha. yedinin üzerine beşi ekliyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki birlik oldu mu? Evet oldu. Şimdi ben bu on iki birliğimi birler basamağında bir tane basamağım olduğuna göre nereye yazacağım? Hangisini yazacağım? biri mi yazacağım? ikiyi mi yazacağım? Tabii ki arkadaşlar ben bu on iki birliğimi ikisini topladığım zaman içerisinden bir tane onluk çıkaracağım ki o onluğu nereye taşıyabileyim? Onlar basamağına buraya taşıyabileyim. Şimdi arkadaşlar bakın yedi, beş daha on iki dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oldu mu bir onluk? Evet. O zaman ben bunu ne yapacağım? Onlar basamağına taşıyacağım. Geriye kaç birliğim kaldı? iki tane de birliğim kaldı değil mi? Bir onluk, iki birliktir on iki sayım. O zaman bu toplama işleminde birler basamağına ne yazıyorum arkadaşlar? Tabii ki birlikleri yazıyorum değil mi? İki tane birliğim kaldı benim. Burası iki birlik. Buradaki bir onluğu ne yapacağım? Tabii ki kendisi gibi olanların yanına, onlukların yanına vereceğim arkadaşlar. İşte buraya ben diyorum ki elde, eldeli toplama işlemi diyoruz ya, bu benim eldem. Elde var bir diyeceğim. Şimdi bakın onluklarımı topluyorum. üç, iki daha beş. Şimdi ne yapıyorum? Eldemi üzerine ekliyorum. Bu onluğumu da buraya getiriyorum. Kaç onluk oldu? altı onluk oldu mu arkadaşlar? Evet, beş onluktu ve bu onluğumu da buraya ekliyorum. Ne oldu? altı onluk oldu. Şimdi bakın burada toplama işlemi yaparken her seferinde böyle onluklarla birliklerle uğraşacağım mı? Hayır. Bakın yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi. Onu ne yapıyorum ben? Tabii ki onlukların yanına Elde olarak alıyorum. üç, iki daha beş. Bir de elde vardı altı. Yani arkadaşlar eldeli toplama işleminde ne yapıyoruz? Onluklarımızı onlukların yanına taşıyoruz. Peki çiftliğimizde kaç hayvan varmış? altmış iki hayvan varmış arkadaşlar. otuz yedi koyun, yirmi beş inek daha altmış iki hayvan varmış. Şimdi toplama işlemlerimizle ilgili birkaç tane örnek yapalım. otuz altı, yirmi altı daha demiş. Önce birler basamağımı topluyorum. altı, altı daha, altının üzerine altıyı ekliyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi. on ikiyi ben ikisini birden yazamam değil mi arkadaşlar? Burada ne var? Bir onluk var, bir de iki birlik var. E, onluğumun yeri neresi? Tabii ki onlar basamağı. O zaman ben bunu elde olarak onlar basamağına taşıyacağım. İki birliğimi yazdım buraya. üç, iki daha beş. Bir de onluk vardı. Ne oldu? altı. otuz altı, yirmi altı daha altmış iki eder. yirmi sekiz, kırk yedi daha sekiz, yedi daha kaç eder arkadaşlar? on beş eder değil mi? on beş nedir? Bir onluk beş birliktir. E o zaman ben buradaki onluğumu ne yapacağım? Tabii ki onlar basamağıma taşıyacağım. sekiz, beş daha on beş. on beşin beşi. beş birliğimi buraya yazıyorum. Bir onluğumu buraya taşıdım. iki, dört daha altı. Bir de elde vardı. Ne yapıyorum? yedi. yetmiş beş etti. beş, bir daha altı. Elde var mı arkadaşlar? Hayır. Her toplama işleminde elde olacak diye bir şey yok. Bu da eldesiz bir toplama işlemi. Yani onluğum olmadığı için ne yapmayacağım? Oraya bir şey taşımayacağım. Bu da eldesiz bir toplama işlemi olmuş olacak. üç, dört daha yedi. yetmiş altı oldu. kırk iki, otuz sekiz daha. Önce birler basamağımdan başlıyorum. iki, sekiz daha on. on arkadaşlar nedir? Bir onluktur. Sıfır da birliktir değil mi? O zaman birliğime sıfır kaldıysa ne yapacağım ben buraya? onun sıfırını yazacağım. Elde var bir, dört, üç daha yedi. Bir de elde vardı sekiz. kırk iki, otuz sekiz daha kaç etti? seksen etti. yirmi beş, elli beş daha. Önce birler basamağımdan başlıyorum. beş, beş daha on. onun sıfırı elde var. bir, iki, beş daha yedi. Bir de elde vardı sekiz. yirmi beş, elli beş daha yine ne etti arkadaşlar? seksen etti. otuz altı, elli dokuz daha. Toplama işlemime birler basamağımdan başlıyorum. altı, dokuz daha on beş. on beşin beşi. beş tane birliğim vardı değil mi on beş sayısında? Buradaki bir onluğumu ne yapacağım? Tabii ki onlar basamağıma taşıyacağım. üç, beş daha sekiz. Bir de elde vardı dokuz. otuz altı, elli dokuz daha kaç etti? doksan beş etti. Evet, toplama işlemiyle ilgili son bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. Efe'nin on dört oyun kartı vardır. Cem'in ise Efe'den on beş fazla oyun kartı vardır. Efe ile Cem'in toplam kaç oyun kartı vardır diye soruyor. Arkadaşlar bize neyi soruyor? Önce ona bir bakalım. Efe ile Cem'in toplam kaç oyun ko-, kartı var diye soruyor. Şimdi Efe'nin on dört oyun kartı olduğunu biliyorum ben ama Cem'in kaç kartı olduğunu bilmiyorum. Bana demiş ki Cem Efe'den on beş tane fazla oyun kartı var. O zaman Cem'inkini Efe'ninkinden yola çıkarak bulabilir miyim? Evet, ne yapacağım? on dördün üzerine on beş ekleyeceğim ki kimin oyun kartını bulayım? Cem'in oyun kartını bulabileyim arkadaşlar. on dört, on beş daha. Önce birler basamağımı topluyorum. dört, beş daha dokuz, bir, bir daha iki. yirmi dokuz tane kartı varmış. Kimin? Cem'in. Şimdi bana soruda neyi soruyordu arkadaşlar? Efe ile Cem'in toplam kaç oyun kartı var diye soruyordu. Şimdi Efe'ninki on dört biliyorum. E, Cem'inkini de buldum. yirmi dokuz. İkisinin toplam oyun kartını soruyor. O zaman ne yapıyorum? Topluyorum tabii ki de toplamda ikisini birbirinin üzerine ekliyorum. dört, dokuz daha on üç. on üç sayısında ne var arkadaşlar? Bir onluk, üç birlik var. O zaman ben ne yapıyorum? üç birliğimi buraya yazıyorum. Onluğumu onlar basamağıma taşıyorum. dört, dokuz daha on üç, on üçün üçü. Elde var bir. bir, iki daha üç. Bir de elde vardı. Ne oldu? dört. Yani ikisinin toplam kaç oyun kartı varmış arkadaşlar? kırk üç oyun kartı varmış. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolarımızdan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.